Yapma.
Biz seçim sandığında görevli arkadaşlarımıza şunu söylüyoruz. Oyların sayıldığı sırada elektrikler sönerse hemen kalkacaksınız ve seçim sandığının üzerine oturacaksınız. Elektrikler gelinceye kadar kalkmayacaksınız.
Bahçeli nereden geldi? Ya Bahçeli S S K'nın genel müdürlüğünü yaptı. Hastanelerimizde çektiğimiz çileyi biliyorsunuz değil mi?
Her partili kardeşim, her İstanbullularda yeter artık. Ne A K P ne M H P.
Tek Türkiye, tek parti, tek millet, tek devlet lan. Herkes susun lan. Ne oluyor lan? Çık çıkmasın lan burada. Çık çıkmasın. Çık çıkmasın oğlum.
Nereden geldiler? Nereden geldiler? Nereden gidecekler? Yar saçları lüle lüle.
Nadanı terk etmedim, yaranı arzularsın diye.
Allah onların evlerine ateşler salsın.
Biz nadanı terk ettik, işte yaranı bulduk.
Yuvalarını yıksın.
İşte yaranı bulduk. Yaran burada. Ama bunlar bulamıyor.
Birliklerini bozsun.
Ama A K Parti iktidara gelirse biz böyle yaparız. Böyle yaparız. Böyle yaparız.
Oy verme.
Git oy ver. Oy verme.
Oy ver. Oy verme.
Oy ver.
Oy verme.
Oy verme.
Oy kullanma.
Oy ver.
Oy kullanmak yalan.
Mutlaka oy ver.